Eleştirinin değeri düşünce coğrafyamızdan yine bir örneklem alarak tahlil etmeye çalışacağım. Biliyorsunuz okur yorumlarını Türkiye'nin düşünce coğrafyası gibi okumaya çalışıyorum. Bugün Minyeli rumuzuyla yazan okurumdan alıntı yapıyorum. Basta İsrail olmak üzere bütün küffar, ülkeyi yeniden şahlandıran, ülkeye yeniden Müslüman olduğunu hatırlatan reisi yok etmek için çalışıyor. Bu ülke bugün İslam'ın lideri olmuştur. İslam'ın bayraktarı olan reisi desteklemek her Müslüman için farzdır. Eğer böyle ise Erdoğan'a oy vermemek, hele de yanlışlarını eleştirmek günah olmalıdır. Hayrettin Karaman'ın evdeki bulgur mantığı da böyleydi. Eğer bir siyasi hareketi desteklemek farz ise, o hareketin yanlışları eleştiriyle düzeltilemeyecek demektir. Ama o zaman da yanlışlar ülkeyi, milleti iyi bir yere götürmüyor. Zihniyet tahliline geçmeden, İslam tarihine bu açıdan bir bakalım. Hazreti Osman ve Hazreti Ali Osman'ın on iki yıllık hilafet, devlet başkanlığı, döneminin ilk altı yılının ölçülü, değerlere uygun ama ikinci altı yılında bizden kabileciliğinin ve yolsuzlukların çok arttığını, çok kötü sonuçlar yarattığını bütün tarihler yazar. Büyük hukukçu ve tarihçi Cevdet Paşa bunu sayfalar boyunca anlatır. Hazreti Osman bütün mevkilere kendi kabilesinden Ümeyye Emevi adamlar tayin ediyor, devlet nimetlerinin dağıtımında onlara büyük pay ve öncelik veriyordu. Lord Acton'un güç bozar sözü var ya, Cevdet Paşa, Emeviler gittikçe yüz buldular, buldukça bunadılar diye yazar. Büyük sahabilerden Ammar bin Yasir Hazretlerini Mescid-i Şerif'te bayıltıncaya kadar dövmüşlerdir diye belirtir. Kibirlerini, diğer Müslümanları nasıl aşağıladıklarını anlatır. Nihayet bir takım Müslümanlar, ilim beldesinin kapısı, Hazreti Ali'ye gidip şikayet ettiler. Hazreti Ali de Hazreti Osman'a gidip bütün bunları anlattı, düzeltmesini istedi. İkisi arasında geçen konuşmayı bir gün burada yazmak isterim. Hazreti Ali akıbetin vahim olacağı beyanıyla nasihat yollu çok sözler söyledi. Kalkıp gitti. Kısas-ı Enbiya bin dokuz yüz altmış dokuz, Cilt iki, Sayar yüz yetmiş, yüz seksen dört. Bunlar önemsiz mi? Hazreti Osman elbette küffara karşıydı, fetihleri geliştirmişti. Bir parti lideri değil, tam anlamıyla İslam'ın bayraktarı idi. Ama iyi yönetim başka bir şeydir. Artan sorunlar ve doğurduğu feci gelişmeler, ta Kerbela faciasına kadar uzanacaktı. Bir parti liderine böyle bir dini sadakat duyanlar olabilir.
Ama iktisat, hukuk, sosyoloji, diplomasi, siyaset bilimi ve tarih açısından bakıldığında görülen ve fiilen ızdırapları yaşanmakta olan yanlışları görüp görmemek başka bir konudur. Faiz sebeptir politikasını da, faizin yüzde elliye çıkmasını da dini sadakat hissiyatıyla alkışlayınca doğru ekonomik politika diye bir kavram kalmıyor. Öngörülemezlik sorunu büyüyor. Son on yılda kişi başı gelirimiz yirmi beş bin dolara çıkabilecekken bastırılmış kurla on beş bin dolarda kalmadı mı? Bilgi ve iletişim teknolojileri ürünleri ihracatında Vietnam, yirmi yılda sıfırdan yüz otuz yedi milyar dolar ihracata ulaşırken, aynı yirmi yılda bizim bir nokta altı milyar dolardan sadece iki milyara gelmemiz, son on yılda Bulgaristan'ın, Romanya'nın gerisine düşmemiz, hukuk indeksinde yüz onuncu sıralarda sürüklenmemiz, Araplara topunuz bir Türkiye etmezsiniz deyip ardından Körfez'e swap turları yapmamız, liste çok uzun. Bunlar önemsiz mi? Acımasız mektep ülkeyi enflasyona ve refah kayıplarına uğratan yanlış politikalar niye iktisatçı AK Partililer tarafından eleştirilmedi, niye zamanında düzeltilmedi, düzeltilemedi? Eleştirel zihniyet yokluğundan. Sadece muhafazakarlar değil, inkılapçılar da kendi dogmalarının eleştirilmesini susturdular. İslam dünyasının denemediği sistem mi kaldı? Bugünkü perişan halinin sebebi iman yokluğu değildir, eleştirel analitik düşünme yokluğudur. Müslümanların yirminci asırdaki yüz akı merhum Aliye İzzetbegoviç'in sözleri her şeyi anlatıyor. Ben olsam, Müslüman doğudaki tüm mekteplere eleştirel düşünme dersleri koyardım. Batı'nın aksine, Doğu bu acımasız mektepten geçmemiştir ve birçok zaafın kaynağı budur. İkinci bir isim, Tunuslu Raşid El-Gannuşi diyebilirim. Üçüncüsü, iki çiçekle beş on çiçekle bahar gelmiyor. Sadece ekonomide değil, dünya işlerinin her alanında rasyonel zemine geçmek zorundayız.